Kapat biraz. Kalamayı kapat biraz. Yok yok, kapat kapat.
Çok Birden çekme.
gitmesin. He, birden çekme.
Yorulmuş zaten.
Ağzını yırtarsın bak. Aa, geliyor.
Tam geliyor, geliyor.
Ver, ver, Çek, çek, çek.
yan yan gidiyor. Görünüyor yerine. Turna oldu.
Tabii oğlum.
Dur Mira, dur. Tam geliyor artık. Ters geliyor.
Kesin taşlara vurursa gider.
Yavaş, yavaş.
Kesin taşlara vurursa gider.
Yavaş.
Tam geliyor.
Taşlara vurursa gider.
Bu ne la? Getir, getir, getir.
Bekle, Miraç, Miraç. Sakin, sakin, sakin.
Getir, getir. Al. Koy ağzına.
Solungacından tut. Tut solungacından, bırakma, bırakma.
Bırakma.
Bırakma, bırakma.
Bu ne la? <laughs> Oha! Kaç kilo la?
Balık avı yapılır baba.
Ben göster.